Evet arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? Size bugün bir tane tanıtım yapacağız.
Merhaba. Benim benim saatimi açacağız.
Merhaba. Biz arkadaşlar benim kızıma Elif'e şöyle bir tane saat aldık arkadaşlar.
Ben de burada el sandığı çiziyorum.
Bu saatin içine sim kart koyuluyor ve aa, sim kartla arama yapabiliyorsun.
<laughs> Görüntülü.
Okulda mesela telefon vermiyorlar ya, biz de böyle bir çözüm bulduk. Sim kartlı bir saat aldık arkadaşlar. Evet. Açılışımızı yapıyoruz. Başka bir şey çıkmadı.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane saatimiz çıktı içinden.
Ay!
Şöyle.
Geçme şurada dur.
Pembesini aldık.
Aferin.
Dokunmatik. Ve önünde kamerası var arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz yerde
Dokunmatik oldu.
bakın bir tane sim kart yeri var. Hatta içinde sim kartı bile var arkadaşlar. Evet, sim kart yeri var. Böyle. İçinde bir tane de sim kartı var. Bu sim kartını sonra takacağız biz. S O S düğmesi var. Açma kapama düğmesi var. Başka da düğmesi yok. E-mail numarası var burada. Çocuk saati. Böyle bir tane saat çıkıyor içinden.
Bir bana aldılar o saati.
Evet, Apple Watch alacaktık Elif'e. Ama Apple Watch'ın telefon yanında olması lazım. E, okula telefon götürmediği için Apple Watch almadık arkadaşlar.
Hem o çocuk için şey çaldı.
Aa, Apple Watch'ın altıncı serisini alacağım ben kendime. Benim de şu anda beşi var. altısı daha güzelmiş. Bunun da böyle manyetik aa, şeyi var. Arkasında şöyle manyetik yapıştırıyorsunuz onu. Bak hop yapışıyor böyle.
Bakabilir miyim?
Düşmüyor bak. Şöyle. Başka da hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar içinden. Kitapçığı bile, ha, kitapçık çıkıyor şuradan. Garantisi falan. Evet, nasıl kullanım kılavuzu falan. İngilizce ve bütün diller var içinde.
Türkçe?
Türkçe yok. Bakacağız, Türkçe de olabilir belki de. Evet arkadaşlar. Saatimiz böyle. Bu şekilde. Aa, bizde böyle vardı. Bir tane. Çin'den almıştım ben bunu ucuza.
<laughs>
Ama Elif beni aradığında
Görüntülü olmuyor, ses duyulmuyor.
es, he, ses gelmiyor, görüntülü olmuyor. Ondan sonra internete bağlanmıyor. Ses böyle eski analoglardaki gibi yapıyordu böyle. Berbat bir saat arkadaşlar bu. O yüzden bunun tanıtımını yapmayacağım.
Iy.
Bu Huawei'nin saati. Aa, gayet güzel bir Huawei saati bu. Peki şimdi bunu nasıl açacağız? Elif, sen kendin açmak ister misin kağıdını? Hadi aç bakalım.
Evet.
Şuradan çek, çek bunu.
Çekiyorum.
Evet, açtık arkadaşlar.
Açıldı.
Açtık, bakar mısınız?
Yapışma, yapışma, yapıştı hemen.
Ex- Xplora'ymış.
Ay.
Xplora. Dur kızım.
Hemen yapıştı.
Ay ne, ne sağlammış o ya. Hemen yapıştı oraya dediğin gibi. Xplora'ymış arkadaşlar. S O S düğmesi var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Herhalde beni arıyor S O S düğmesiyle. Direkt olarak. Kamerası var. İnternete giriyor. Wi-Fi'si var. G P S'i var. Yani çok güzel fonksiyonları var arkadaşlar saatin.
Artık lazım değil senin.
Evet, İngiliz geldi. İspanyol.
İngiliz mi? Türkçe yap.
Elif koruma kağıdı da var camında. Çok güzel. No, Norveççe, İsveççe. Türkçe yok kızım.
Hmm.
Somali, Somalice var.
Iy.
<laughs> Almanca, İngilizce, İsveççe yapalım biz onu.
Evet, Svenska anlıyorum zaten.
Svenska yapalım. Açalım saatimizi. Oo Elif bak saat açıldı. No, no sim diyor bakın arkadaşlar.
Kaydır. Kaydır.
Nasıl?
Bakmak istiyorum.
Ha, neyini kaydırayım?
Kaydır şöyle. Nasıl arayacağım seni?
Dur bakayım. Ha bak böyle. Böyle çeviriyor ya bak böyle.
Ha, onda öyle mi oluyor?
He, arkadaşlar bakın şimdi şöyle çevirince. Bak böyle buradan telefon.
Ya.
Böyle ayarlara girelim bakalım. Bakın işte burada Wi-Fi'si var, bilmem ne, Bluetooth'u var, şeyi var. Ben bunu biraz kurcalayayım arkadaşlar.
Bak anna.
Çok güzel anla.
Hmm.
Nasıl çıkıyoruz buradan? Heh, buraya basınca çıkıyor. Aa, kapandı.
<laughs>
Telefon, chat, kamerayı açalım. Oo, kamera çok güzel Elif. Elif vallahi kamera çok güzel. Bakar mısın?
Fav. Çekelim bir.
Dur dur sonra çekeceğiz. Ay kamerası çok güzelmiş arkadaşlar. Alarmı var, yürüme var, mesaj var. İnstanın yana girelim.
Sen bana nasıl masa masa şey açacaksın, atacaksın?
Seni kablosuza bağlayayım mı Elif? Wi-Fi'yi açalım.
Evet.
Aa. Ama arkadaşlar beş G yok bunda. dört G var. Evet. Bende çünkü beş G internet var evde. Ha, bu beş G'yi bulmuyor. Neyse dört G'ye bağlansın o zaman. Oo, nasıl yazacağız biz buraya bunları?
Arkadaşlar bakın ben okulda ne güzel çizdim bunu.
Çok güzelmiş ya. Peki şeyler nerede? Aa, Ha, buldum.
Baba bak.
Bir dakika bakacağım. Evet gördüm. Niye öyle yamuk yumuk yapmışsın onu?
Ne bileyim işte Photoshop koydum. Ama müziğini açamayız, telif yeriz.
Evet yapma, açma şimdi.
O yüzden açmıyorum. Telif yemeyelim diye.
Aynen kızım.
Videoyu silmek zorunda kalırız.
Aynen kızım.
Ya da sen onun o için uğraşman lazım kesmek için.
Evet. Aferin Esenurt dedi.
Acaba başka neler çizsem başka prenseslerden.
Arkadaşlar
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella Bella Bella, Narcos Bella, na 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 na.
ben bunu internete bağlayacağım. O yüzden
Hangi fotoğrafı çizeyim? B, P, Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Merve Bella Bella, Narcos Bella, Merve Bella Bella, sanki Bella Bella.
he kaydırmalı yapıyormuşum. Hop yanlış yaptık.
Boom boom arıyorum.
Nasıl yapacağım onu ben ya? Aha buldum.
Kalem buraya gel. Allah. <laughs> Kalem buraya gel diyorum, atıyorum şeyime.
İnşallah doğrudur kod. Wi-Fi'nin kodu. Kablosuz internetin kodunu unutmuşum. Evet bağlandı. İnternete bağlandık Elif.
Wanna hey, wanna hey, wanna hey, wanna hey, wanna wanna hey, wanna hey, wanna hey.
Evet arkadaşlar. Böyle bir tane saat aldık. Böyle, böyle yaparsanız çıkıyor. Aa, Android dediler. Ben bunu bir kurcalayayım. Eğer bilgi gerekiyorsa size bilgi veririm. Bunun bir şeyini bulalım. İndirelim telefonunu.
Yallah.
Aynen. S O S nereye arıyor? Basılı tutuyorsun S O S'e.
Hiç, aa, aradı kapadı. İngiliz. Evet, şeyi arıyor. yüz on ikiyi arıyor. S O S beni aramıyormuş.
yüz on iki ne ki?
yüz on iki acil polis.
Ha.
Seni çaldılar okuldan. Burada alt düğmeye basılı tutuyorsun böyle, hiç bırakmıyorsun bunu. Şöyle bir yazı çıkıyor alttan böyle. Hiç bırakmıyorsun abi bunu böyle. Bak devam ediyor. Hop, ben bırakacağım şimdi çünkü aramaya başlıyor. Bunu bırakmıyorsun.
Ha.
Bu seni direkt polise bağlıyor.
Ha, polisle konuşabileceğim.
Polis seni, polis seni saatle buluyor.
Ha.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Elif'e böyle bir saat aldık. Biz bunu sim kartını takalım. Biraz incelemesini yapalım.
Babam da anlattı, polisi arayabilirim. Onunla mı konuşacağım?
Evet. Evet. Polisle konuşacaksın.
Ne diyeceğim?
Aa, bakacağız, anlatırım ben sana. Bir dahaki videoda görüşelim diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenin, abone olun. Ne like atın. Hepsini birden söylüyorum. Her şey sizin elinizde. Beğeniyorsanız beğenin. Abone oluyorsunuz abone olun. Bir dahaki videoda görüşelim diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Aa, o, a.